Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce tabii ki de başlarken like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki like'lar bana para kazandırmıyor. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün yaptığımız şey ise söylüyorum. Bir yorumları tahminleri yazın. beşten geri sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar bugün yapacağımız şey ise arkadaşlar doğruyu söylersen ölürsün adlı bir şey. Ya kaybedersin arkadaşlar. Ve cezalı arkadaşlar. Ceza da her doğruyu söylediğimde arkadaşlar size bir V L çekiliş yapacağım arkadaşlar. He, bir de ağzıma bir avuç pul biber dökeceğim arkadaşlar. Her bir şeyi doğru söyledim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Hadi bakalım. Yani arkadaşlar ben adamlar bana suç atsa bile mesela doğru olan arkadaşlar ben impostersam söyleyemem. Sen kri mesela arkadaşlar bana diyorlar ki sen impostersın, hayır diyebilirim bir tek. Evet diyemem arkadaşlar. Evet dersem ölürüm çünkü. Bir ceza çekeriz yani. Hayır, benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Ben cezamı katlanırım yani. İnşallah kritir. Ay inşallah imposter. Aga be. Neyse. Arkadaşlar hadi biz görevlerimizi yapalım. Aa, şurada adminde bir tane görev var. İnşallah Allah'ım bu imposter değildir. Bence imposter acı. Hah, yapabildim arkadaşlar. Arkadaşlar adamdan Aga hemen bir kill mi almak zorundaydınız ya? Arkadaşlar şu anda hakikaten kimin olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar evet diyemem yani. Yani arkadaşlar şimdi ben birisine suç atacağım. Oren. O arkadaşlar bir de Orengi de olamaz. Orengi benim yanıma geziyordu. Siyah da benim yanıma geziyordu. O yüzden bence biz karışmayalım arkadaşlar. Skip yazalım. Okey dedi. Beraber gezelim mi? Maria.
Arkadaşlar bana yeni imposter sen diyor. Ama ben imposter değilim arkadaşlar. Dın dın dın. Ama işte benden uzak dur. Ha şurada benim görev varmış arkadaşlar. Şuradan fake cut. Şuradan böyle, buradan da böyle. Bu. Aman. Ya. Aga. Senin ağzını sıçayım ya. Tamamdır arkadaşlar. Hazır gelmişken şuradaki görevi de yapalım arkadaşlar. Aktaralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biliyorum bir iki aydır hiç video çekmiyordum ama artık arkadaşlar eskisi gibi arkadaşlar her gün üç beş video, bir iki video gelecek yani üç beş demeyeyim de bir iki video gelir arkadaşlar yani. Arkadaşlar ben iki aydır üç aydır hiç video atmıyordum. Artık dün attım, evvelsi gün de attım. Arkadaşlar her gün bir iki video atmaya çalışacağım yani. Bu arada video atamıyordum. Herkesten özür dilerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşım Efecan'a e, abone olabilir misiniz? O da benim bir kardeşimdir yani. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar hatta video içerisinde e, ben Efecan'ın kanalını da göstereyim arkadaşlar. Yani beni sevenler abone olabilir mi lütfen? O da benim bir kardeşim olsa. No. Ruhare? What? Arkadaşlar gördünüz zaten ben imposter değilim. Maria kanalıma abone ol. Video izlersin kendini. Veysel Demiral abone olursun. Arkadaşlar hemen ben Veysel Demiral abone olursun dedim.
Tamam dedi. Veysel. Ben mi gidiyorum ya? Ha skipmiş. Ha T'ye. Ne olduğunu arkadaşlar ben tam göremedim. T'ye verdiler. Hadi gel beraber gezelim. İnşallah impostor değilsindir. <laughs> Abi Mari impostor. Ben gideyim şuradakini kapatayım arkadaşlar. Hı. Mari. Unutma dedi. Okey. Arkadaşlar siz de abone olup like attınız mı? Abone olup like atanlara unutmayın ki arkadaşlar doğruyu söylersem ölürüm. Gitme. Mari gitti. Gitmem lazım bu ya dedi gitti. Arkadaşlar bence bizi çevir. Arkadaşlar ben impostor olunca geri geliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son anda impostor oldum. Arkadaşlar impostor olmayı başardık. Impostor, impostor, impo, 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 impo. Türk var mı? Türk. No, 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 no.
Keep. Hello, my friend. Ha, ben direkt arkadaşlar skip'imi verdim. Skip dedik. Arkadaşlar inşallah hemen. Arkadaşlar hiç de kill almadım ha. Görünmemişimdir. İnşallah görünmemişimdir. Hadi bakalım. Arkadaşlar gözlerimi kapadım. İnanın ki gözlerimi kapadım. Ha açtım şimdi on dört saniye var. Arkadaşlar son beş saniye kala anında gözlerimi kapayacağım. Bakalım benim elim işler. yedi, altı, beş. Kapadım. Ben mi? Ben mi? O ben değilmişim. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hadi bay. Aa, en fazlası arkadaşlar skip dediğim için adam. Oh my god. Oh my god. Ama arkadaşlar şimdi bir tane benim arkadaşım olsa dublesini çalıyor. Arkadaşlar unutmayın ki doğruyu söylersek ölürüz. Buhare? What? Arkadaşlar bu video azıcık uzun olabilir. Doğruyu söylersek ölürüz, unutmayın. O yüzden doğruyu söyleyemem. Şunu bir küçükleyelim arkadaşlar. Küçük. Küçük. Böyle. Hadi bakalım. Tıkalım. Skip. Arkadaşlar, arkadaşlar yalnız orada mük gibi kilo almadım bu arkadaşlar. Adam gitti benim de oldu adımı tıkladım anında kaçtım oradan. Çok iyi sıvışıyorum ya. Sıvış. Anında kaçıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bence bana verdiler arkadaşlar. İçimde bir his var. Aa, bir kişi sadece. Buna vermiş bizim diğer adama. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like şelalesi. Sen tek isteğim var, like atıp abone olup bildirimleri açmayı zaten. Ya senin yapacağın işi sikeyim ya valla. Kanka dupliking. Geri zekalı azıcık düzgün olsa. Kaç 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 kaç. Aa, görüldük. Geri zekalı mal. Onları niye duble atamadın ki? What? Arkadaşlar o adam inşallah beni görmemiştir. Hemen şöyle. Skip. Arkadaşlar doğruyu söylersek ölürüz adlıydı şey yani. O yüzden hiçbir zaman doğruyu söylemeyeceğim. Lan kırk beş saniye var. Ben kendi adamıma vereceğim lan oyunumu. Kendi adamıma vereceğim. Abi, abi o adam beni son anda kurtarmışlar. Onu, onu öldürmüş. Bakın arkadaşlar. Kankam ben de sana vermeyeceğim. Hadi görüşürüz. Hadi pazara. Oh my god. Ee, ben vardım da. Arkadaşlar şöyle son bir kere Türk var mı yazayım? Türk var mı? Bakalım arkadaşlar Türk var mı? Bilgi yazıyorlar. Türk var mı? Neyse arkadaşlar. Imposter çıkarsak son bir elde atıyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım Veysel. Gidiyorum. Hadi. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp e, like atıp abone olanlara ilk on beş dakika içerisinde kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım bildirimi bir iki dakika içerisinde gelecektir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sizi seviyorum. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.